Merhabalar, bugün size toz peelinglerden bahsedeceğim. Günlük peelingtir bunlar. Temizleme jelinden sonra, tonikten önce bir akşam yap, bir akşam yapma. Hani bazen TikTok'ta canlı yayında soruyorlar bana, işte hocam pirinç tozu yapsak olur mu, pirinç maskesi yapsak olur mu? Asla pirinç tozunu falan yüzünüze sürmeyin. İşte kahveyle yapsak olur mu? Cildinizi çizersiniz. Ama pudra peelingler var. Yani enzimatik peelingler, enzimlerden yapılmış. Benim beğendiğim 3 tane marka var. Birincisi Dermalogica. Bilirsiniz taparım. Çok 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 başarılı bir markadır. İkincisi Cosmed. Enzimatik pirinçlerden, yani pirinç enzimlerinden yapılmış. Üçüncüsü Gülşah. Şimdi hepsi toz şeklinde. Hepsinin kullanışı bir akşam yap, bir akşam yapma. Temizleme jelinden sonra tonikten önce bir tatlı kaşığı kadar, daha doğrusu bir çay kaşığı kadar avucunuza tozu döküyorsunuz. Bir iki damla suyla tozu köpük haline getirip o tozu, köpüğü yüzünüzde eritiyorsunuz. İnanın cildiniz ışıl ışıl olur. Resmen gıcırdar. Böyle elinizi cildinize götürdüğünüzde cildinizin gıcırdadığını hissedersiniz ve renginizi açar. Şimdi Dermalogica kendi arasında 3 çeşit. Daily Microfoliant karma ciltler için veriliyor. Pirinç özü elimde kalmadığı için pirinç enzimlerinden yapılmış, gösteremiyorum karma ciltler için. Daily Milk Foliant biraz daha yulaf ve Hindistan cevizinden yapılmış daha kuru ciltler için. Bir de yine elimde kalmadı gelecek bitokan kömüründen yapılan süper foliant var. Yaşlanmayı geciktirici, anti-age. Yani bir karma cilt var, pirinç özü, bir kuru cilt var, yulaf özü, bir de anti-age ürün var, bitokan kömürü. Bir akşam yap, bir akşam yapma. Arkadaşlar muhteşem bir ürün. Tek kelimeyle muhteşem bir ürün. Cildinde lekesi olan, siyah noktası olan, pürüzler olan kesinlikle denesin. Bunlar günlük peelingtir. Üstüne basa basa söylüyorum. Bir akşam yap, bir akşam yapma. Kozmet'e gelince, Kozmet pirinç enzimlerinden yapılmış. Hanımlar bilir ki böyle pirinçle çok oynadığınızda elinizin rengi kar gibi açılır. Gerçekten düzenli kullandığınızda cildinizin arındığını, aydınlandığını, beyazladığını ve pürüzsüzleştiğinizi görürsünüz. Pürüzsüzleştiğini, kusura bakmayın yorgunluktan da konuşamadım. Bir de Gülşah'dan bahsedeceğim ki Gülşah'da muhteşem bir ürün. Tamamen esansiyel gül yağı ve pembe kil var içerisinde. Muhteşem arkadaşlar. Ben denemesinden alıp dün akşam denedim. Harika bir ürün. Gerçekten ışıl ışıl, pırıl pırıl cildinizi yapıyor. Bir tatlı kaşığı kadar alıyorsunuz bunu. Hatta tam gül suyuyla ıslatırsanız çok çok daha güzel sonuç verir. Kısacası lekesi olanlar, pürüzleri olanlar, cildinde kararmalar olanlar, leke olmayıp da cilt eşitsizliği olanlar, bir tarafı kara bir taraf alabora gibi olan ciltler ve sivilceleri ve lekeleri.